Herkese selamlar. Bugün psikoloji okumayı konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere daha uygun, kimler tercih etmeli ve tercih ettiğinizde size neler sunabilir? Biraz bunlar üzerine kafa yoruyor olacağız. Ve bu noktada bazı sorularımız olacak aynı şekilde bizlere eşlik eden. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden psikoloji bölümü? Şimdi baktığımız zaman psikoloji aslında bazı açılardan belirli mesleklere sahipmiş gibi gözükse de işte psikologluk, klinik boyutları vesaire, ama öte yandan esasında pek çok farklı mesleği, pek çok farklı gelecek imkanını da beraberinde taşıyor. Dolayısıyla bu bölümü tercih edecek arkadaşların sadece tek boyutlu değil, yani sadece belli disiplinler, sadece belli meslekler değil, aslında genel bir bakış açısına sahip olmasını biz tavsiye ediyoruz. Çünkü teknolojinin bu kadar fazla etkiye sahip olduğu, teknolojinin bu kadar büyük bir dönüşüm oluşturduğu bir dönemde aslında meslekler de aynı kalmayacak arkadaşlar. Yani siz şu anda kafanızda belli bir meslek belirlemiş olabilirsiniz. Psikolojiyi bitirdiğimde bunu yapacağım diye. Ama emin olun ki önümüzdeki 5-10 sene içerisinde o meslek en az 5-6 kere farklılık gösterecek, değişim gösterecek. Dolayısıyla bu bölümü tercih eden arkadaşların belli mesleklere kalıbında kalmayan, çok boyutlu düşünen ve kendi mesleğini kendisini geliştirmek isteyecek arkadaşlar olmalı. Yani şu anda belki görüyorsunuzdur psikolog ilanı vesaire sağda solda ama emin olun artık giderek o mesleklerin niteliği azalıyor. Artık sadece belli bir iş ilanına başvurmak değil, kendi işinizi kendinizin geliştirip şirketlerin sizden bazı hizmetler alması önemli hale geliyor. Dolayısıyla gerek psikoloji olsun, gerek TM'deki diğer bölümler olsun, iktisat, işletme vesaire hepsinde bu durum geçerli. Peki neden bu üniversite? Şimdi tabii bu noktada iki tane geçerli sebep var bizim denk geldiğimiz. Birincisi şu oluyor, arkadaşımız halihazırda bu şehirde olabilir ve ailesiyle kalmak için ya da şehirde genel olarak kalmak için burayı tercih edebilir. Puanı buranın üzerinde de olsa ya da puanı benzer seviyede de olsa. Bunun akabinde bir diğer gerekçe de tabii ki halihazırda başka bir şehirde de olsa öğrenci arkadaşlar puanı buraya yetiyordur. Buraya motive olmuştur ve bu sebeple gelebilirler bu şehre ve bu üniversiteye. Bence ikisi için de iyi bir üniversite ve iyi bir şehir aslında. Dolayısıyla hem kampüs hayatı olsun hem üniversite ve şehir arasındaki bağlantı olsun bence kabul edilebilir ve beklentinizi karşılayacak bir okul olacaktır. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Biraz buna kafa yoracak olursak bence en önemli artısı aslında akademik kadro. Ve bunun akabinde aslında ders programı çok çok yoğun olmadığı için bence sizin diğer boyutlarla kendinizi geliştirmenizi sağlayacaktır. Ve yapmak istediğiniz, sizin gelişiminizi bir tık yukarı çıkartacak, birkaç tık yukarı çıkartacak her şeyi besleyen bir yapıya sahip bence. Gerek ders programıyla gerek diğer yapılarla olsun. Bence bu sebeple iyi bir artı. Eksi olarak belki işte yarın bir gün kurumsal bir yere girerken üniversite etiketi bir soru işareti olur mu bilmiyorum. Ama çok zannetmiyorum da açıkçası. Bu sebeple çok bir eksisinin olduğunu düşünmüyorum.
Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Tabii ki halihazırda bu konuda verilen bazı yanıtlar var. İşte klinik psikolog bitirip üzerine master olarak bunu yönelebilirsin. Ya da işte bunun haricinde üniversitelerde çalışabilirsin. İşte akademi merkezlerinde, bunun haricinde danışmanlık merkezlerinde, psikologluk ofisleri, pek çok şey sayabiliriz geleneksel anlayışta. Ama bizim Career Hub Studio olarak aslında bütün önerimiz, bütün yaptığımız eğitimlerde, danışmanlıklarda düşüncemiz ve yönelmemiz şu oluyor. Siz var olan kalıpların dışındaki şeyleri düşünün arkadaşlar. Ve burada ne olabilir? Mesela birkaç farklı disiplinle psikolojiyi birleştirip aslında yeni nesil kariyer imkanlarını oluşturabilirsiniz. Örneğin spor psikolojisi şu anda belli alanları içeriyor ama aslında siz orada bambaşka işler geliştirebilirsiniz. Ne gibi? Örneğin şu anda bir e-spor trendi var dünyada ve belli ki e-spor geçici bir furya değil aslında. Pek çok spor dalından daha fazla rağbet gören bir spor haline şimdiden geldi. İlerleyen yıllarda da futbolun bile aslında önüne geçecek bazı ülkelerde. Ve sizler bu sporun psikolojik tarafını, mental tarafını ele alabilirsiniz. Bu mesela başlı başına bir imkan. Ya da mesela göç, şu anda dünyada göç konuları çok konuşuluyor. Acaba bu göç toplumları, bireyleri, ülkelerin ilişkilerini nasıl etkileyecek? Bu konuda yapacağınız pek çok çalışmayla sadece bir psikoloji öğrencisi olarak değil, belki bir uluslararası ilişkiler mezunuyla, bir ekonomi mezunuyla aslında bir multidisipliner, çok çeşitli, çok disiplinli bir yapı oluşturabilirsiniz ortaya. Zaten geleceğin dünyası aslında biraz buraya evriliyor. Yani birden fazla işi yapan insanlar olması. Dolayısıyla bunları yaptığınızda son olarak şunu söylemiş olayım. Bunları yaptığınızda pek çok imkanın karşınıza çıktığını göreceksiniz. Yani burada biraz bazı şeyleri kendinizin yapıp, bazı konuları merak edip, bazı gelişmeleri merak edip bunlar üzerine kafa yordukça zamanı bırakarak zamanın sizi bir yere ulaştırmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Peki staj olanakları neler? Evet, üniversitelerin bazı zorunlu stajları var ama bunlar maalesef çok yeterli değil zorunlu staj kapsamında. Dolayısıyla bizim tavsiyemiz şu oluyor. Üniversitenin başından itibaren hazırlık 1, 2 fark etmez. İlk başlarda ulaşabildiğiniz kadar firmaya ulaşın, startup, girişim vesaire bunlara ulaşın. Ve buralarda arkadaşlar gönüllü olarak staj yapın. Gönüllü çalışın. Burada genelde şöyle bir gerekçe olabiliyor. Ya ben daha üniversitenin başındayım, bir sosyal ortamımı kurayım denebiliyor. Ya da hani bu dönemde niye bedava bir şey veriyorum ki denilebiliyor. Bir emek niye bedava sarf ediyorum denilebiliyor. Bu gibi karşıt argümanlar sunulabilir. Saygı da duyuyorum. Tabii ki herkesin kendi kişisel dünyası ama arkadaşlar şöyle bir şey var.
Üniversitenin başlarında sizin onlara vereceğiniz bir birim karşılığında çok daha büyük bir çıktı elde edeceksiniz. Yani şöyle düşünün, üniversitenin başına bir yatırımcısınız siz ve elinizde zaman gibi bir yatırım aracı var. Bu yatırım aracını oraya harcadığınızda bir birim olarak size karşılığı çok daha büyük olacak. Bunu hem network olarak söylüyorum, hem potansiyel iş imkanı olarak söylüyorum, hem de zaman içerisinde orada geliştikçe, evrildikçe buranın, o yapının daha doğrusu size verebileceği iş fikirleri, yapacağı mentörlüğü söylüyorum burada aynı şekilde. Bunun akabinde sosyallik evet tabii ki olmalı. Yani ben zaten size buradan şeyden bahsetmiyorum. Üniversite hayatınız boyunca sadece ders çalışın, sadece iş yapın değil. Hatta dersi mümkünse arka plana atın. Bunu da söylüyorum. Çünkü üniversitedeki öğretiler size istediğiniz pazarlama imkanını vermeyecek. Ama mesela diğer tarafı burada ön plana alın. İş hayatını. Ve bunun haricinde sosyal hayatı da yine dengeleyin. Yani bunu şöyle dengeleyebiliriz herhalde. 40-40-20 ya da 35-35-30 mesela. 30 ders olsun, 35-35 sosyal ilişkiler ve gönüllü çalışmalar olsun mesela. Ha, bu tabii söylendiği gibi olmuyor gerçek hayatta. Belli dönemlerde iş çok daha fazla olacak. Belli dönemlerde iş çok geride kalacak. Çok hayatınızda bir şey olmayacak mesela aksiyoner anlamda. Bunlar tabii ki olabilir. Ama genel anlamda böyle bir denge tutturduğunuzda çok boyutlu bir mutluluğu elde ettiğinizi göreceksiniz. Dolayısıyla ilk başta da bunu yapın. Peki bu size ne işe yarayacak? Nasıl bir fayda sağlayacak? Hazırlıkta, 1'de, 2'de bu konuda gönüllü stajyer yapmak, gönüllü çalışmalar yapmak. Bunu birazdan yanıtını vereceğiz aslında önümüzdeki diğer soruda ne gibi meyvelerin olacağını. Son olarak bir de şunu söyleyeyim bu konuda. Yapacağınız gönüllü çalışmaların ille de psikolojiyle ilgilisi olması gerekmiyor. Yani illa bir psikoloğun yanında olmanız şart değil. Belki bir satışçının yanında olabilirsiniz. Belki bir pazarlamacının yanında olabilirsiniz. Hatta bizim yine bu konuda söylediğimiz şöyle bir şey var. Mümkünse diyoruz o 2 sene boyunca ya da 3 sene boyunca yaptığınız 4-5 farklı gönüllü çalışmanın hepsi birbirinden farklı alanlarda olsun. Mesela ilk başta bir STK'ya girin, sivil toplum kuruluşuna. Sonra bir sosyal girişimcilik kuruluşuna girin. Sonra bir işte kurumsal dünyada bir yere girin mesela, olabiliyorsa. Ha şunu diyeceksiniz, bulunduğum şehir buna çok müsait mi ya da işte mecra çok uygun değil, bulunduğum konumla çok uygun değil. Evet, bu birkaç sene öncesine kadar doğru bir gerekçeydi ve maalesef kötü bir durumdu. Ama arkadaşlar pandemi ortasından itibaren, bu hatta başından itibaren uzaktan çalışmalar, işte freelance çalışmalar yaygınlaştıkça artık bir şekilde bunun yolu bulunuyor uzaktan çalışmanın. Ha, bu nasıl olur derseniz bize yorum olarak yazın yapmak istediğiniz şeyleri. Bu konuda bir istişare yapabiliriz. Fikir fırtınası yapabiliriz. Acaba yapmak istediğiniz işte nasıl gönüllü staj yapılabilir? Uzaktan çalışma nasıl uygulanabilir? Biraz bunların üzerine beraber konuşuruz ve bir orta yol bence bulunacaktır. Bunlar çok problem değil. Yeter ki sizin burada bir motivasyonunuz oluşsun.
Diğer sorumuz bölüm mezunları için, yani psikoloji mezunları için ortalama maaşlar neler? İşte bu aslında bir önceki sorunun devamı gibi. Eğer siz üniversite başından itibaren staj yapmaya meraklıysanız, gönüllü çalışmalar içinde bulunursanız son 2 sene illaki kendinize bir yerden iş teklifi aldığınızı göreceksiniz. Bu gönüllü çalıştığınız yerlerden olabilir. Oradaki patronların, işte kurucuların, psikologların tavsiyesi üzerine başka birilerinin yaptığı teklifler olabilir. Ya da zaman içerisinde kendi içeriklerinizi üreterek onun bir iş haline gelmesi olabilir. Ne olduğunu çok ilgilenmiyorum ama yine az önce belirttiğim üzere akışına bıraktığınızda bu süreç sizi bir yere ulaştıracak. Ve eğer bu süreci bu şekilde ilerletirseniz 3. 4. sınıftan itibaren asgari ücret seviyesinde bir maaşla işe başladığınızı göreceksiniz. Bu da mezuniyetten sonra genellikle asgari ücretin 1,5-2 katı gibi maaşla sizi iş hayatına yönlendirecektir. Bu genelde böyle mi oluyor? Maalesef genellikle böyle olmuyor. Niye? Çünkü genellikle arkadaşlar için, üniversite öğrencisi ya da yeni mezun arkadaşlar için üniversite hayatını bunlarla geçirmek çok zorunlu gibi bir şey gelmiyor. Hani zorunluluk hissedilmiyor bu konuda. Biraz daha kulüp faaliyetleri vesaire yapılıyor ve maalesef günün sonunda bu tarafta bizim vaat ettiğimiz durumlar oluşmuyor. Dolayısıyla ama şöyle bir şey var. Bunu yapan arkadaşların sonuç alma ihtimali çok çok yüksek. Yani bu süreci böyle işleyen, hazırlık 1-2'den itibaren bu tempoda ilerleyen arkadaşlar için sonuca ulaşmak çok kolay. Ama tabii yapar mısınız bunu? 2 sene, 3 sene buna azmeder misiniz? Bilmiyorum. Bunu yaptığınızda elde edeceğiniz çıktılar bu şekilde olacak. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bunların haricinde merak ettiğiniz ya da işte tartışmak istediğiniz bu konuşma içerisinde size yanlış gelen bir şeyler varsa bunları bize yazabilirsiniz yorum kısmından. Beraber konuşabiliriz, tartışabiliriz. Belki bizim burada bir fikir fırtınamız sonucu başka bir şeyler oluşur, başka fikirler ortaya gelir. Bunların her birisi bizim için memnuniyet verici olacaktır. Bence sizler için de aynı şekilde öyle. Bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu videonun size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize bu konuda destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.